Bulgaristan'da yaşayan Türklerin Türkiye'ye gelişinden sahneler yer alıyor. 7 dakika 15 saniye uzunluğundaki kayıtta göçmenlerin Edirne'ye varmaları ve bunu izleyen sağlık kontrolü, nüfus kaydı, iskan işlemleri gibi prosedüre yer verilmiş. Ardından göçmenlerin geçici olarak kalacakları mekanlar da seyirciye gösteriliyor. Filmin anlattığı olay ve nerede çekildiği belli. Hangi tarihte çekildiğini saptamak da zor olmadı. Film, 1950'lerin başından görüntüler içeren bir bobinin içindeydi. Marshall Planı ve Kore Savaşı ile ilgili haberlerin arasında yer alıyordu. Nitekim bahsi geçen bu olaylara yakın tarihlerde Bulgaristan'dan Türkiye'ye kitlesel bir göç dalgası da olmuştu. Bu göç 1950'de başladı, Kasım 1951'e kadar sürdü.